Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ucuz, orta ve pahalı top karşılaştırması yapacağız. O zaman haydi başlayalım. Top çok yumuşak ve dokunduğum anda balon gibi uçuyor. Havada rüzgarlı balon gibi yani böyle.
Hadi hadi hadi.
Bak anladın mı? Bak şöyle Guardiola bak.
Hadi sen onu. Of. Ayağa bak be.
Ya tam oturmuyor, çok hızlı gitmiyor. Havası biraz inik. Yani kötü, pazardan aldım.
Alabilirsin, çakma diyenlere gelsin. Beyler şu da Cedric Bakambu. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş numara.
Çok güzel.
Metosporlu oyuncumuz.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Sakat, sakat. Beğendin mi topu?
Evet beğendim, çok güzel. Her şey çok kaliteli ve Nike'den alınmış bir top.
Al eve götür o zaman.
Yani
Bir.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
röportaj lütfen.
Bu top ayağıma daha güzel oturdu yani. Daha tık tıklı bir yapısı olduğu için az önce top hem inikti.
Sen topun ayağına oturmasını seviyorsun herhalde.
Evet, topun ayağına oturmasını seviyorum.
Haydi. Ne düşünüyorsun?
Ucuz toptan çok daha iyiydi bu orta top.
Kötü mü olması gerekiyordu? Tabii olacak.
Niye kötü de olabilir?
Doğru diyorsun. Bazen milletimiz, ülkemiz kandırabiliyor.
Kalite marka.
Bu hangi marka top?
Bu top.
Senin topun çünkü. Sen top koleksiyonu yapıyor musun? Bilmiyorum, öyle diyesim geldi.
Tamam.
Ne markası top?
Bilmiyorum ki. Ha, kapısta, kapısta.
Başla. Güzel mi? Ayak kalasa dönmüş ya.
Sen de gel cilala. Burada bedava yapabilirsiniz.
Uy. Adres bilgileri hocam. Gelir mi? Güvenlik kamerası. <laughs>
Açıklamaya yazdım.
Ronaldo be.
Yani top güzel, ayağı kötü. Röportaj.
Evet evet ayak yani daha yeni protez geldi arkadaşlar, taktıracağım. kırk numara isteyenler için adres bilgilerimi verebilirim.
Link bıraktı.
Evet.
Tamam.
Baran top çok kötü ya. iki bin aldım diyor, bu kazıklıyor bizi ya.
Ne diyorsun lan sen?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Şimdi pasa geçiyoruz.
Ayda Alp.
Elim nasıl? Elimi bile geçiş efekti yapıyorum ha. Abi bir insanın bu kadar mı yeteneği olur ya? Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Güzel güzel güzel.
Ben çok iyi düşünüyorum.
FETÖ üyesi Hakan Şükür de bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun.
Terör örgütü üyesi Hakan Şükür bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun.
Bir. Hadi bakalım.
Şimdi topların ayarlarıyla oynayacağım.
Tamam.
Bak birde bir.
Mükemmelsin.
Yani üçte bir.
Mükemmelsin.
Tamam. Üçte bir attım.
Tamam.
Ucu.
Caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Toplarda ucuz, orta ve pahalı topları karşılaştırdık. En iyisi pahalıydı. Sonra nedense bana ikinci olarak ucuz çok iyi geldi. Orta bence kötüydü. Sen ne düşünüyorsun?
Bana göre orta en iyi geldi arkadaşlar. Ucuz ikinci, pahalı. Pahalı gerçekten de yani yani ayağıma hiç oturmadı nedense. Çok havası biraz inmiş arkadaşlar.
Ben
Normalde güzel top ama.
belki ayağın yoktu.
Evet. Bu kanala like atmayı,
Abone ve yorum atmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı
O, o zaman bu video da burada bitsin. Bay bay.
seviliyorsunuz arkadaşlar.